Evet, 7. sınıflar ışığın madde ile etkileşim ünitesiyle karşınızdayız. Bu ünitemiz 3 bölümden oluşuyor. İlk bölüm ışığın soğurulması, ikincisi aynalar, üçüncüsü ise ışığın kırılması ve mercekler konusu olacak. Hemen ışığın soğurulması ile ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Şimdi ışık neydi çocuklar? Işık bir enerji çeşidiydi değil mi? İşte bir ışık kaynağından çıkan ışık ışınları ne oluyordu? Doğrusal olarak her yere ne alıyordu? Yayılıyordu. Şimdi ışık ışınları bir madde ile karşılaştığında maddenin özelliğine göre ne yapabilir? Değişebilir. Yani bir ışık ışını bir maddenin karşısına çıktığı zaman, karşılaştığı zaman ya o ışık çocuklar yansıyabilir, ya cismin üzerinden ne yapabilir? Geçebilir veya cisim tarafından çocuklar ışık ne yapabilir? Soğurulabilir diyoruz. Daha önceki yıllarda zaten siz ışığın yayılması ve yansımasını ne yapmıştınız? Öğrenmiştiniz. Şimdi ise biz ışığın soğurulmasını ne yapacağız? Öğrenmiş olacağız. Bakalım ışığın soğurulması neymiş? Şimdi biz ışın madde tarafından yutulmasını ışığın soğurulması olarak ne yapıyoruz? Söylemiş oluyoruz. Yani ışığın madde tarafından yutulmasına ışığın soğurulması diyoruz. Şimdi cisim geldi çocuklar. Bakın cisim üzerine nedir? Bir ışık ışınları geliyor. Gördüğünüz gibi ışığımız ne yapmış? Işığımız yansımamış veyahut da cisim tarafından ne yapmamış? Cismin üzerinden geçmemiş değil mi? Bakıyoruz ki ne olmuş? Cisim tarafından yutulmuş çocuklar. Şimdi genelde bu yutulma çocuklar koyu renkli cisimlerde daha fazladır. Açık renkli cisimlerde ise bu soğurma işlemi nedir? Biraz daha azdır diyoruz. O zaman nedir? Yani koyu renkli cisimler ışığı açık renkli olanlara göre nedir? Daha iyi soğurur diyebiliriz mesela. Şimdi bu soğurmayla birlikte cismin de sıcaklığının arttığını görüyoruz. Nasıl arttığını, neden arttığını görüyoruz? Çünkü buradaki ışık enerjisi çocuklar soğurmayla birlikte ne oluyor? Isı enerjisine dönüşmüş oluyor. Isı enerjisinin artması demek zaten nedir? Sıcaklığın artması demektir. Yani bir cisim tarafından ışık ne kadar çok soğurulursa madde de o kadar çok ısınmış oluyor. Sıcaklığı da ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. İşte mesela şimdi daha şeylerde mesela çocuklar kışın işte koyu renkli elbiselerin tercih edilmesinin nedeni nedir? İşte güneş enerjisinden daha fazla yararlanmaktır. Mesela işte yine aynı şekilde yazın veyahut da sıcak bölgelerde sahil kenarlarında evlerin dış cephelerinin hep böyle beyaza boyanmasının nedeni ışığı yansıtmaktır. Çünkü ışığı eğer yansıtmazsak ne olacaktır? Oradaki soğurma daha fazla olacağından dolayı ne olmuş olacaktır? Bu kez de evlerin içleri sıcak olacaktır. Ama eğer beyazla boyadığımız zaman ne olacaktır? Açık renkler ışığı yansıtarak evin içlerinin daha da serin olması ne olmuş oluyor? Sağlanmış oluyor. Şimdi şurada bir bakalım. Bir şey yapılmış çocuklar. Ne yapılmış? İşte siyah renkli, kırmızı ve beyaz renkli bardaklarımız var burada. Şimdi bakıyorsunuz ki şimdi nasıl oluyor? İşte bu güneş ne oluyor? Çocuklar renkli bardaklarımız var. Bu bardakların içerisine böyle biraz bir miktar su konuluyor ve bunları güneş o gören bir yere çocuklar yarım saat Yarım saat ne yapılıyor? Bırakılıyor. Yarım saat sonunda sıcaklıklar ne yapılıyor? Ölçülüyor. Şimdi sıcaklıklar ölçüldükten sonra şu görülüyor. İşte siyah renkli olan bardaktaki suyun sıcaklığının daha fazla, beyaz renkli bardakta olan suyun sıcaklığının ise daha az olduğu görülüyor. Bunun sebebi neydi? Çünkü koyu renkli olan bardakta nedir? Işığın soğurulması daha fazla olduğundan dolayı o madde ne oluyor? Daha çok ısınıyor ve ısınmayla birlikte suyun da sıcaklığı ne olmuş oluyor? Artmış oluyor, değil mi? Şimdi beyaz maddede niye az? Çünkü beyaz madde ne oluyor? Beyaz renkli cisimde ne oluyordu? Üzerine gelen ışınları ne yapmış oluyordu? Yansıtıyor, değil mi? Tamamına yakın yansıttığından dolayı sıcaklık artış miktarı burada azalmış oluyor. Zaten kırmızı neydi? Ortadaydı. O zaman şunu söyleyebiliriz. İşte siyah bardaktaki suyun sıcaklığı kırmızıdan büyüktür. Kırmızıdaki bardaktaki suyun sıcaklığı da nedir? Beyaz bardaktaki suyun sıcaklığından nedir? Büyüktür diyoruz. Hemen renklerin oluşumuna bakalım. Şimdi renklerin oluşumunda mesela işte bazen şunu görmüş olabilirsiniz. İşte bir sabun köpüğüne veya da su dolu cam vazoya ya da işte bir yağmur yağarken bir gökyüzünde gökkuşağı oluştuğunu, yine aynı zamanda işte asfalttaki yağ birikintisine ışık düştüğünde yüzeyde böyle renklenmeler olduğunu ne yapmıştınız? Görmüşsünüzdür. Şimdi bir prizmaya çocuklar, bir prizmaya nedir? Bu şekilde bir beyaz ışık prizmaya beyaz ışık düşürüldüğünde böyle beyaz ışığın çeşitli renklere ayrıldığı görülüyor. İşte biz bunu ışık tayfı veyahut da ışık spektrumu olarak da ne yapabiliyoruz? Adlandırıyoruz. Şimdi işte kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renkler nedir? Ayrıldığını görüyoruz. Şimdi bunu bir bazen kodlamak daha iyi oluyor. İşte hocam nasıl olacak, hangi renkler vardı diye dememek için çocuklar, kutu sayamam mesela, bakın işte ben burada yazdım kutu sayamam şeklinde işte kırmızı, T turuncu, S sarı, Y yeşil, M mavi ve mor şeklinde nedir? Şeklinde kodlayabiliriz. Peki şimdi burada prizmadan ışık ışınları geçildiği zaman çocuklar ışığın renklere ayrılmasının nedeni renklerin farklı hızlarda yol almasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla nedir? İşte her biri diğerlerinden hafifçe farklı açılarda ne yapmış oluyor? Bükülmüş oluyor. İşte mor renk daha fazla kırılırken kırmızı da daha az kırılmış oluyor. Bir de şunu da vermek istiyorum. Bu bazı yerlerde geçiyor. Ne geçiyor işte bu renk şeylerin çocuklar. Şimdi bakın bizim için mavi, kırmızı ve yeşil neydi? Ana renkler değil mi? Şimdi işte burada nedir? Kırmızı ile mavi birleşince çocuklar mor renk meydana geliyor. Yeşil ile kırmızı birleşince sarı meydana gelmiş oluyor. Yine yeşil ve mavi birleşince de turkuaz rengi ne yapmış oluyor? Meydana gelmiş oluyor. Burada zaten ne yapmış oldum? Yazmış oldum. Bunu sadece veriyorum ve geçiyorum. Evet, şimdi neye geçiyoruz çocuklar? Renklerin oluşumundan sonra renkli görmeye bakıyoruz. Şimdi renkli görme nasıl? Bazı cisimler renkli görüyoruz değil mi? Bakalım neden renkli görüyormuşuz? Beyaz ışık her rengi içerir bir defa değil mi? Bunu biliyoruz artık. Bir cisim Burada nedir bakın, bütün cisimler var. Bir cisim üzerine düşen beyaz ışığın bir kısmını ne yapıyor çocuklar? Soğururken bir kısmını da ne yapacaktır? Yansıtıyor. İşte bu yansıyan, yani cisim bu yansıyan ışığın renginde ne yapmış oluyor? Görülüyor. Dolayısıyla gözümüzdeki renkler duyarlı hücreler bu ışınları da ne yapıyor? Algılayarak biz cisimleri renkli bir şekilde ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz. Şimdi işte bakın mesela nedir? Burada bir yeşil bir cismimiz var değil mi? Üzerine bir yeşil ışık geldiği zaman ne olmuş oluyor? Bakın ışığı yansıtıyor ve biz ne yapmış oluyoruz? Bunu yeşil renk olarak görmüş oluyoruz. Şimdi bakalım renkli cisimlerin renklerine göre nedir? Değişen özellikleri vardır. Onlara tek tek bir bakalım. Şimdi siyah renkli bir cisim çocuklar, bakın siyah renkli bir cismin üzerine farklı renklerde ışık düşürüyoruz. Nasıl gözükür? Evet, şimdi beyaz renkli bir ışık düşürdüğümüz zaman çocuklar ne olacaktır? Siyah renkte olan cisimler ne oluyordu? Üzerine düşen ışıkların tamamını soğurduğundan dolayı değil mi? Ne olmuş oluyor? Onları biz göremiyoruz. Bakın beyaz düşüyor. Ne yapıyoruz? Siyah görüyoruz. Yeşil renk düştüğünde çocuklar yine ne yapıyoruz? Burada siyah görmüş oluyoruz. Çünkü ışığı yeşil renk ışığı ne yapmış? Soğuruyor. Sarı renk düştüğünde siyah cisim ne yapmış oluyor? Yine sarı rengi soğuruyor çocuklar. Yine siyah görmüş oluyoruz. Yani görüntü burada oluşmuyor. Peki beyaz renkli cisimler olduğunda nasıl olacak? Şimdi beyaz renkli cisim üzerine biz beyaz bir ışık düştüğü zaman zaten ne yapacağız? Yine beyaz görmüş olacağız. Peki beyaz renkli bir cisim üzerine kırmızı renk düştüğü zaman ne oluyor? Yine kırmızı görüyoruz. Neden kırmızı görüyoruz? Çünkü beyaz renk içerisinde bütün renkler var değil mi? Dolayısıyla nedir? Üzerine kırmızı geldiği zaman kırmızı yansır değil mi? Bakın beyaz renk yine burada nedir? Sarı var değil mi? Beyaz rengin içerisinde sarı renk var mı? Var. O zaman geldi sarı geldi ne oldu? Sarı şekilde ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz diyoruz. Şimdi peki tamam, siyah ve beyaz da bunlardı. Peki farklı renkler olursa nasıl olacak? Şimdi kırmızı renk olduğu zaman çocuklar bakın kırmızı renkli cisim üzerine kırmızı gelmiş, kırmızı ışık gelmiş, kırmızı gördük. Yeşil renkli cismin üzerine yeşil ışık düşmüş, yine yeşil görüyoruz. O zaman buradan şunu söyleyebiliriz çocuklar. Bir cisim kendi rengindeki ışıkları yansıtırken diğer renkteki ışıklar ne yapabilecektir? Soğurur. Şimdi hemen geçiyoruz. Bakın burada şu örnekte daha iyi göreceğiz. Demiştik ki bakın turuncu renk değil mi? Cisimimiz nedir? Turuncu renk. Burada da bakıyoruz ne oluyor? Bakın gördüğünüz gibi beyaz renk çocuklar cismimizin üzerine düşüyor ve ne görüyoruz? Turuncu renk görmüş oluyoruz değil mi? Bakın neden? Çünkü beyaz rengin içerisinde turuncu renk var mı? Var. Diğer renklere ne oldu? Çünkü diğer renklerde çocuklar turuncu buradaki cisim tarafından ne yapmış oldu? Soğurulmuş oldu. Çünkü şunu söylemiş demiştik ki cisimler kendi renklerini yansıtırken diğer renkleri ne yapmış oluyor? Kendi renginin haricindeki diğer renkleri soğurmuş oluyor. Bunu burada zaten görmüş olduk. Peki sarı bir cisimimiz mi var burada? Sarı cisim üzerine yeşil renk gelmiş ve yeşil gördük. Nereden kaynaklanıyor? Niye yeşil gördük? Soğurması gerekmiyor mu? Hayır. Soğurmuyor. Çünkü sarı renk çocuklar kırmızı ve yeşil renklerden meydana gelmişti. Değil mi? Kırmızı ve yeşil renklerden meydana gelmişti. O zaman nedir? Sarı, yeşil hop geldi ne oldu? Burada yeşil olarak yansımış oldu. Peki kırmızı gelse ne olacaktı? Kırmızı gelse ne olacaktı çocuklar? Şu şekilde kırmızı da geldiği zaman bakın şu şekilde kırmızı da gelseydi kırmızı da yansımış olacaktı o zaman. Kırmızı da görebilirdik.
Şimdi bakalım en son bir örneği de görelim. Ondan sonra bitirmiş olalım burayı da. Şimdi mavi bir cismimiz var çocuklar, değil mi? Mavi bir cismin üzerine farklı bir renk geliyor. Turuncu bir rengi geliyor. Ne olmuş oluyor? Bakın burada. Demiştik ki cisimler kendi renklerini yansıtırken, değil mi? Farklı renkteki ışıklar ne yapacaktır? Soğuracak demiştik. Bakın farklı bir renk gelmiş. Ne olmuş? Burada soğurma işlemi oluyor. O zaman soğurma olduğundan dolayı nedir? Burada siyah görülecektir diyoruz. Hemen geçelim. Burada bu kadardı. Şimdi geçelim, neye geçiyoruz? Güneş enerjisinin kullanım alanları. Çocuklar zaten biz güneş enerjisini günlük hayatta çok bir yerde kullanıyoruz. Çünkü temel enerji kaynağımız bizim nedir? Güneş enerjisidir. Güneş enerjisini biz işte ısı enerjisine dönüşebiliyor, elektrik enerjisine dönüşebiliyor, hareket enerjisine nedir? Dönüşebiliyor. Dolayısıyla günlük hayatta birçok aletler yapılarak nedir? Bunu kullanmış oluyoruz. İşte radyometreler de mesela. Radyometreler nelerde? Yani ışık şiddetini ölçen aletler de radyometreler. Burada hareket enerjisine ne yapabiliyor? Dönüşebiliyor. Işık güneş ocağında güneş enerjisine ne yapabiliyoruz? Yararlanabiliyoruz. Yine aynı zamanda güneş pilleri çocuklar işte sokak lambalarında güneş enerjisinde güneş pilleri takılarak, yapay uydularda, trafik ışıklarında, hesap makinelerinde nelerdir? Güneş pilleri vardır, değil mi? Oradaki nedir? Burada da güneş enerjilerinden yararlanmış oluyoruz. Işık tüpleri ise zaten burada nedir? Güneş enerjisini direkt nedir? Elektrik enerjisine dönüştürecek zaten. Burada elektrik enerjisi kullanmış oluyoruz. Güneş panelleri yine aynı zamanda nedir? Elektrik enerjisi de kullanılıyor. Yine aynı zamanda ısı enerjisine dönüştürülerek de suların ısıtılması ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Bir önemli bir şey daha var burada çocuklar. Biz burada nedir? Bitkiler de güneş enerjisini ne yapabiliyorlar? Kullanabiliyorlar. Çünkü bitkiler neydi? Diğer canlıların besin kaynağı olduklarından dolayı bitkiler bir defa nedir? Kendi besinlerini kendileri ürettikleri için çocuklar işte üretebilmek için, kendi besinlerini kendileri üretebilmek için güneş enerjisinden ne yapıyorlar? Yararlanıyorlar. İşte bitkiler topraktan suyu ve ne yapıyorlar? Havadan karbondioksit alarak güneş enerjisini de kullanarak ne oluyorlar? Oksijen ve besin arkadaşlar yaparak diğer canlıların besin kaynağı olmuş besinlerini yapmış oluyorlar. İşte nedir? Burada da temel özellik zaten güneş enerjisidir diyoruz. Evet çocuklar, ışığın soğurulması ile ilgili anlatacaklarımız kısaca bu kadardı. Bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. İyi günler.